Nasılsın anne, iyisin?
İdare ederim yavrum ya.
Akşam ne var yemekte?
Allah ne nasip etse makarnayı hap yaptım.
Çay içeceğiz değil mi anne?
Çay yaparız, püsküvit, çökurem.
Sıcak çay içeriz. Hani çay yaparız, sıcak çay içeriz.
Salata, yumurta yaparsa yumurta yaparız.
Ramazan iftarı.
Yumurta yaparız ya, iftarda ben. <laughs> Abi gel gitti birden, ben yıldızı gidecek şimdi. Ben de can daraldı, sıkılıyor, bilmiyorum. 10 kere terledim be. İyiyim Allah'a şükür.
Havalar
Sen gece ta şey oldu.
havalar sıcak değil mi anne?
Allah'a şükür olsun, sıcak ya. Bu güzel bir şey. Onun soğuğunda gece çekere şükür olsun. Allah'ın dediği olur. Allah'tan gelen yağdan baldan tatlı. Bin kere şükür olsun her şey için Yaradanıma. Hep şükrederim yavrum. Hep size dua edelim. Allah'a bin kere şükür olsun Mevlam'a. Her zaman Allah o kadar çağırma duanı kabul eder. Şükür Mevlam'a.